Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere cep telefonu ile iki veya daha fazla resmi nasıl kolay yönden birleştirebiliriz onu anlatacağım. Öncelikle Google Play Store'ya giriyoruz. Buraya InShot yazıyorum. Çıkan programı indiriyoruz arkadaşlar. Ben daha önceden indirmiştim. Onun için aç diyorum. Evet, buradan kolaj diyeceğiz. Buradan şimdi istediğimiz kadar 1'den 9'a kadar fotoğraf seçin diyor. Biz denemek için en başta iki tane yapalım. Buradan tik işaretinden devam ediyorum. Daha sonra bu altta seçenekler var. Bunlar şu an yan yana geldi. Bunun tasarımını değiştirebiliriz. Alt üst. Biri küçük, biri daha büyük. Çapraz. Burada değişik şekiller var arkadaşlar. Ben en basiti, en baştakini seçiyorum. Onaylıyorum, devam ediyorum. Daha sonra kenar var. İstersem aralarındaki kenarları belirgin yapıyorum. Ya da resmi daha uzağa alıyorum kenarlarını açıp. Ya da resmin köşelerinde oynama yapıyorum. Bunu da düz geçiyorum. Daha sonra tuval var. Burada istediğimiz resmi kendi içinde yakınlaştırıp sağa sola kaydırma yapabiliyoruz. Yan tarafı seçersem yine onda da oynama yapabiliyorum. Bunu da onaylıyorum. Daha sonra filtre var. Arka plan var. İstersem arka plana boşlukları daha değişik şekilde blur efektleri yapabilirim. Blur efekti. Çıkartma var. Çıkartma ekleyebilirim. Metin ekleyebilirim. Buraya deneme yazalım. Buradan renkler var. Kırmızı yapalım. Kırmızı, sarı var. Denemek için sarı yaptım. Onayladım. Daha sonra çerçeve var. İstersem etrafına değişik çerçeve şekli veririm. Bunu da onaylıyorum. Döndürme var. İstersen böyle iki tane resmi kendi arasında değiştirebilirim.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde istediğimiz gibi resimleri birleştirebiliyoruz. Şimdi kaydet diyorum. Evet, resmimiz oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi denemek için en başa geleyim. Tekrardan farklı bir şey oluşturacağım. Yani iki resimle yapmıştık. Şimdi 4-5 tane resim seçerek yapalım. 3, 6 tane seçtim. Yine tasarımdan değiştirebilirim. Bu şekilde yaptım. Ondan sonra yine kaydet. Evet, resmimiz bu şekilde oldu. Bu şekilde istediğiniz şekillerde resimleri birleştirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenerek ve abone olarak da destek olabilirsiniz.